3, 2, 1, drop it.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fortnite'ın 4. bölümüyle beraberiz. Arkadaşlar ben yeni bir karakter gelmiş, onu sevdim yani size söyleyeyim dedim bu. Yeni demeyeyim işte 4. sezondan eski karakter, ben bunu biliyorum zaten. Neyse arkadaşlar ben size söylemem gereken bir şey var. Açıklama yazın şimdi söyleyeceğim şeyi. Şimdi ben burada hepsini yaptım. Sadece farklı doğum günü pastanın dans et görevi var. Ben bu farklı doğum günü pastanın dans ettiğin onun 9'unu yaptım. Ama nerede var? Şimdi kaynar kaplıcılardakini yaptım. Kumlu kıyılardakini yaptım. Çitli çevredekini yaptım. Ağlak ağaçlardakini yaptım. Bereketli bataklıktakilerini yaptım. Dağlık yerdekini yaptım. Konforlu kulüptekini yaptım. Konforlu kulüpte yok daha doğrusu. Bereketli pazarı daha doğrusu. Oradakini yaptım. Bir de kaynar kumsal, hani kayalık kumsalda yaptım. Bir de doğumun diyarında yaptım diye hatırlıyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 falan yapmışım. Ne bileyim işte daha farklı yerlerde varsa söylerseniz mutlu olurum. Sinsiz Santrali ve Lekeli Liman'da yok diye biliyorum. Yani Mia Market'te de yok diye biliyorum. Mia Market'tekini yaptım diye hatırlıyorum. Varsa da yapmışımdır. Çünkü oraya gidiyorum arada bir. Yani Mercanlık burada da yok. Hani başka bir yerde varsa söylerseniz sevinirim. Açıklamaya yazınız. Ve şimdi oyuna başlayalım. Hop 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 hop. Tekli tekli. Son anda. Neyse. Arkadaşlar burada kazan doğumu açıyorum ve diğer şeyi yapacağım. Ha bir de savaş biletini aldım ben biliyorsunuz. Savaş biletinin doğumdan sonraki mavi karakteri biliyorsunuzdur. Yani öldürdüğü karaktere dönüşebilen. Onunla Wolverine dönüşme tekniği var. Biliyorsunuzdur. İstediğiniz karaktere dönüşebiliyorsunuz. Ben onu yapacağım, videosunu çekeceğim. Ama ne gerek var? Direkt Wolverine alırım. Ya da başka bir türlü Iron Man'i açmadan da yapabilirim. Iron Man öldürüp Iron Man'e dönüşürüm. Böyle şeyler yapıyorlar. Ya da ne bileyim gri Iron Man falan bulursam onu öldürürüm. Ona dönüşürüm. Ha bir de arkadaşlar bilenleriniz varsa açıklamaya yazın. Gri Iron Man, gri Groot, altın Groot, ne bileyim gri Doktor Doom falan. Öyle şeyler olduğunu biliyorum. Bakmıştım, araştırmıştım ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Yani yazarsınız hem beni izleyenler hem de beni bilgilendirmiş olursunuz. Bilenleriniz varsa yazarsınız, sevinirim. Ve evet.
Bir dakika, nereye atlıyorduk? Stark Endüstrisi'ne mi atlasam? Yok. Kaynar kaplıcılara mı atlasam? Kaynar kaplıcılara atlayacağım. Oradaki görevi yapayım. Deneyim ya da. Yapmak şart değil. Arkadaşlar bir de yorumlara yazabilirsiniz. Hep yoruma yazabilirsiniz diyorum ama bunu gerçekten yazmanız, diğerlerine adı yazmanız şart değil ama bunu yazmanızı istiyorum. Bir yorum geldiği an evet hayır diye yapmaya başlayacağım. Siz mesela benim herhangi yapamadığınız bir görev varsa onu yazın, ben de yapayım. Yapabildiğim. Yani mesela fark etmez, her türlü görev olur. Yani açılım. Mesela Doktor Doom kazan ya da ne bileyim neydi Thor falan, onların görevlerini de yazabilirsiniz. Yani yapmamı istiyorsanız görev videosu çekmemi yazarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar videonun sonunda koyduğum videolar var. O videolara da bakmanızı öneririm. Oo, şimdi ben bunu trollemez miyim? Oo, ne çıkmış? Ballıya da bak. Böyle böyle. Bunu at ya, neyse. Yalan oldu. Yok la, bunu atma. Bunu at. Bazı yanlış tuşa basıyorum hızlı davrandığım için. Olabilir yani, sıkıntı etmeyin. Arkadaşlar yani şimdi ne bileyim, yaşça aslında o kadar küçük değilim, onu söyleyeyim. Yani şey yazanlar oluyor. Ne bileyim, yorumlara küfür edenler, kaba kaba laflar atanlar oluyor. Onlara söyleyeyim. YouTube kanalı açmak kötü bir şey değil. Neden yapıyorsunuz? Yani amacınız ne? Tamam, sevmiyor olabilirsin, o zaman izleme. Yani sevmediysen izleme. Allah'ım. Sen YouTube kanalı açtığında ben seni bulabilirim. Yorum yazdığınızda ben sizin YouTube kanalınıza gidip bakabiliyorum. Ben de o zaman sizin YouTube kanalınıza girelim. Sizin video, ben kendi videoma sizin yani koyarım, ne bileyim. Sizin yüzünüzü koyarım, montajlarım. Dalga geçerim abi. Telif falan atamıyorsunuz. Çünkü noob bir kanal olduğunuzda arkadaşlar, yani noob demeyeyim, daha doğrusu ünlü bir kanal değilseniz telif atma hakkınız yok. Burada bir sandık var. Mermi pam çıkar. Açayım yine de. Kalkan çıksın ya abi. Uuu, altap güzel.
Altap kullanırım ya. Altap güzel, eğlenceli. Çok kullanmıyorum ama kullanıyorum. Varsa kullanırım. Bunu yedim ben, ne yaptım. Abi çok kasıyor, fark ettiniz. Altımda da. Yanmadan bu hop geçerim. Nerede bu adam? Allah'ım ölsün hadi. Hani ölsün bir zahmet. En üst kata çıkan. Belki o da oraya çıkmıştır. Anam düştüm. Bir şey olmaz. Burada falan değil. Adam aşağı inmiş dedim. Adam nerede? Hop gördüm. Gel bebeğim. Hayır hayır. Yapma. Yapma abi, özür dilerim. Tamam, bayağı azalttı be. Adam var orada. Ben bunu öldürmeyeyim. Arabayla öldüreceğim ya. Aa, telif yerim. O yüzden araba şarkıyı kapattım. Telif yemek istemiyorum. Neyse yeter. Bunu da doldur. Adamın yanına gideyim ben bir. Gördüm seni, gel sen. Sen şimdi çık benden, kolaysa kurtul. Lan. Allah'ım ya. Bir iki tane yiyeyim de. İnternetten yiyemiyor bile ya. Burada bunu patlatayım ben. Ana. Lan neden ateş edemiyorum ben? Allah'ım ya. Ben de seni bir arabayla ezeyim. İster misin? Hoppala, ne haber? Kafana böyle. Allah'ım bak. Kesin o büyük şeyi kıracak ama. Ha orada bir nereye gitti lan bu? İlginç, ben bunu kırayım bari. Alttaki şeyi kırabilirsiniz, onu kırın. Direkt zaten gidiyor. Böyle alttaki şeyi kırıyorsunuz, direkt gidiyor zaten. Daha az canlı. Bunun benzini de azalmış. Atayım ben bunu aşağıya.
Daha iyi. Arkadaşlar burada YouTube kanalı açmak planlıyorsanız ben YouTube'la ilgili bilgi vermemi ya da ne bileyim montaj programı için yazabilirsiniz. Neyse bu kadar yeter. Konuşamadım. Oyuna odaklanalım. Evet, burada bir toplayıcı olması gerekiyor arkadaşlar. Toplayıcı dedikleri şey o kırmızı garip bir şey zaten burada oluyor normalde. Görürsem anlayacaksınız. Göstereceğim ben size. Ya olmayabiliyor da tabii. Çoğunlukla burada oluyor toplayıcılar. Neyse ben size söyleyeyim, böyle garip oyunun başında, oyunun girerken dondu, attı. Allah kahretsin. Oyunun fragmanında başında gösterilen garip kırmızı bir şey. Arkadaşlar o internet gitti. Ne oldu ben de bilmiyorum. Abi. Böyle bir şey oldu. Arkadaşlar beni az önce bir şey olmuş. Ne oldu ben de bilmiyorum. Birden attı beni. Ya of, çok şey, özür dilerim. O videoyu atacağım. Bunu üstüne ekleyip atacağım zaten, siz anlayacaksınız. Neyse. Ben biraz sonra yine bir tane daha video çekeceğim. Bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Daha iyi olsun diye arkadaşımla. Neyse. Şimdi çıkacak bir tane ekrana çıktı. Buna tıklayıp bakabilirsiniz önceki videolarıma. Hoşçakalın. Bay bay.